Beşiktaş iki bin yirmi beş yaz transfer döneminin en dikkat çeken hamlelerinden birine imza attı. Siyah beyazlılar Premier Lig'de uzun yıllardır istikrarlı performans sergileyen İngiliz sağ bek Kyle Walker-Peters ile üç yıllık sözleşme imzaladı. Transferin finansal detaylarına göre yirmi yedi yaşındaki futbolcu Beşiktaş'tan yıllık üç milyon euro maaş kazanacak. Bonservisi Southampton kulübünde bulunan oyuncuyla kulüpler arasında da anlaşmaya varıldığı öğrenildi. Transfer süreci kulüp tarafından yakın zamanda resmen duyurulacak. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü kadrosunda özellikle savunma hattını güçlendirmek istediği biliniyordu. Bu doğrultuda scout ekibiyle yapılan değerlendirmelerde hem Premier Lig tecrübesi hem de çok yönlü oyunu sayesinde Kyle Walker-Peters ismi öne çıktı. Oyuncu sağ bek olmasına rağmen sol bekte de görev yapabiliyor ve bu özelliğiyle teknik ekibe taktiksel esneklik sağlıyor. Walker-Peters, altyapısından yetiştiği Tottenham Hotspur formasıyla Premier Lig'e adım attıktan sonra iki bin yirmi yılında Southampton'a transfer olmuştu. Burada geçirdiği beş sezonda yüz elliye yakın maça çıkan ve istikrarlı performansıyla öne çıkan İngiliz oyuncu, aynı zamanda İngiltere milli takımı formasını da birkaç kez giydi. Beşiktaş son yıllarda savunma hattında yaşanan istikrarsızlığı kalıcı olarak çözmek adına bu transferi çok önemsiyor. Walker-Peters'in temposu, top tekniği ve oyun bilgisiyle Süper Lig'e hızlı uyum sağlaması bekleniyor. Transferin açıklanmasının ardından yıldız oyuncunun kısa süre içinde İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçeceği ve ardından takıma katılacağı bildirildi.